Hadi bırak onu bunu çabuk gel bana. Asıl kürek dere deninci. Hey. Bakın bu demedi demeyin sakın, akıntıya kürek çekenin sonu yakın. Bir zamanında bir çabuk.
Ceza bence Türkiye'nin en iyi ilk üç rapçisinden bir tanesi.
Eskişehir'den geldim buraya.
Küçüklüğümüzden beri dinliyoruz.
Evimde tam olarak on iki posteri var.
Mansur Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz bize bu fırsatı sunduğu için.
Ceza çok sağlam bir isim.
Uzun zamandır bu anı bekliyoruz.
Sönecek elbette yanan, gelen var bak gelen. Bir vakit olmuştu beynim. Çıkara bulkom, çıkara bulkom. Konuşmazken ve ağlamazken ben düşüştü oldum. Biraz pek çok zaman. Her şey bugün her şey yaşam. Jenerasyon çok mu mutlu sence? Çok konuşma rezil olduk hepsi mutsuz bence. Anahtar olmuş her bakışta kara para. Kaldır gel ben. Hala meclisim hala. Ben bulamıyorum hiç hala. Hala olan bu bu duydum tek tek.